Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bu videoda otuz Eylül tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Haftalık performans tablosunda geçtiğimiz hafta BIST yüz ve Brent petrol kapanışı hariç pozitif bir piyasa gördük. BIST yüz endeksi yüzde bir nokta yirmi dörtlük bir negatif getiriyle kapattı. A B D tarafında ise Dow Jones yüzde sıfır nokta elli dokuz, S and P yüzde sıfır nokta altmış ve Nasdaq ise yüzde bir nokta on pozitif bir performans sergiledi. Kıymetli madenler tarafında Avrupa Merkez Bankası ve Fed faiz indirim sürecinin başlamasının yanı sıra Orta Doğu'daki karışıklıklardan dolayı yükselişlerin devamını görüyoruz. Ons altın yüzde bir nokta otuz sekiz, gram altın yüzde bir nokta elli dokuz ve ons gümüş yüzde bir nokta kırk altı pozitif seyirle kapattı. Böylece geçen haftanın en çok kazandıranları kıymetli madenler oldu. Brent petrolde ise yüzde iki nokta seksen dörtlük negatif performans izledik. Bitcoin ise piyasalardaki risk iştahı artışının etkisiyle geçtiğimiz haftayı yüzde üç nokta on sekiz pozitif getiriyle kapattı. Geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerine raporumuzdan göz atabilirsiniz. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda P I L yüzde altı nokta yirmi dokuz, Y P V yüzde altı nokta sıfır sekiz ve K Z L yüzde beş nokta kırk altı yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda I I E yüzde yedi nokta kırk iki, I Z B yüzde yedi nokta on üç ve E S P yüzde beş nokta altmış üç düşüşle negatif performans gösterdi. Haftanın lider fonu ise yüzde altı nokta yirmi dokuz getiriyle Rota Portföy, Pil Teknolojileri ve Enerji Fon Sepeti fonu oldu. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı kıymetli madenler ve emtia fonları olurken kaybeden ise hisse senedi fonları oldu. Diğer taraftan yatırımcı sayısı en çok artan ve azalan ve para giriş çıkışı olan fonlar gibi başlıkları ilgili sayfadan inceleyebilirsiniz. Yatırım danışmanlığı ve araştırma birimimizin önerileriyle bireysel portföy yönetimi tarafından yönetilen I V F fonumuzun performansına baktığımızda geçtiğimiz haftayı katılım elli endeksi yüzde iki nokta elli sekiz düşüşle kapatırken I V F fonumuz yüzde bir nokta doksan altı negatif getiriyle kapattı. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Bu haftaki takvimde yoğun veri gündemi görüyoruz. bir Ekim Salı günü Euro bölgesi tüfe verisini, iki Ekim Çarşamba günü A B D A D P özel sektör istihdam verilerini, üç Ekim Perşembe günü yurt içinde tüfe verisini ve dört Ekim Cuma günü ise A B D tarım dışı istihdam verisini takip edeceğiz. Bu haftalık raporumuza değindik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.